Biliyorsun ki akıllı düşünene kadar deli dereyi geçer derler. Bunu büyüklerimizden çok sık duyarız. Hepimizin hayalleri var, olmak istediği yerler var, gelmek istediği mevkiler var. Bir sürü şey kafamızda dolanıp duruyor. Biz ne yapıyoruz? Erteliyoruz. Ya da doğru zamanı bekliyoruz kendi deyimimizle. Ama doğru zaman hiçbir zaman gelmiyor. Doğru zaman ne zaman? Tam olarak şimdi. Cesaret göstermek gerekiyor. Fikirlerimiz, kafamızda dolanan tüm düşünceler, onları bir an önce eyleme dökmemiz gerekiyor. Unutmayın, cesaretli olanlar tarih yazar. Söylemesi kolay hocam diyorsunuz. Biz nereden başlayacağız? Kafamız çok karışık. Nereden başlamalıyım? Planlamayı nasıl yapmalıyım? Acaba olacak mı? Ya başarısız olursam? Veya ya başarılı olursam? İkisinden de korkuyoruz. İkisine de cesaret edemiyoruz. Dolayısıyla eğer cesaretiniz yoksa, nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, nasıl süreci ilerleteceğinizden emin değilsiniz ve bir yardıma ihtiyacınız varsa ben buradayım. Ne zaman isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin hayallerinin gerçekleşmesi ümidiyle sevgiler.